Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, Suretül Alak, Alak suresine geldik. Sure-i Celile'yi hemen okumaya başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Şimdi yavaş yavaş inceleyeceğiz. Bakın ilk kelime burası. Kur'an-ı Kerim de buradan alıyor ismini. Şu yüce kitabımızın ismi aynı kökten geliyor. Bu kara-e. İkra oku demek. Burası ne? İlk inen ayet-i kerimeler kardeşlerim. İlk inen bakın dört beş ayet-i kerime şuraya kadar. Buraya kadar beşinci ayet-i kerimeye kadar ilk inen ayetler biliyorsunuz. Manası ikra oku demek. Kara'e okudu. Yakra'u okur. Kur'an, Kur'anen okumak demek. Yani Kur'an-ı Kerim elimizden hiç düşürmememiz gereken bir kitabı kerim. Mutlaka her gün okumamız gerekir. Buranın okunuşu biraz zor. Bu galgale harflerimizden gaf harfi. İkra, İkra bu şekilde okuyup devam ediyoruz. Devam ediyorum bakın. İkra bismi rabbikellezî halak. Yine durunca da galgale yaptık. Burayı da bismi rabbikellezî halak. Son kez okuyalım burayı. İkra bismi rabbikellezî halak. Şöyle alalım. Halakal insane min alak. Bakın bu hırıltılı ha. Eğer bunu hırıltıyı vermezsek, yani bunu ha diye okursak mana değişir. Halaka yarattı demek. Halaka tıraş etti demek. Mana bozulursa, eğer e, namazda okuyorsak e, mana bozulunca namazımızda bozulmuş olur. Onun için çok dikkatli ve efendim önemlidir. O yüzden Türkçeden öğrenmek mümkün değil. Çünkü Türkçede h harfi yok. Dolayısıyla bu boğaz harflerinin çoğu Türkçede yok. Efendim ga olsun, h olsun, h olsun bu harfler boğaz harfleri Arapçaya mahsus. Dolayısıyla düzgün bir şekilde öğrenip ona göre okumak gerekir. Önemsemek gerekir kısacası. Halakal insane min alak.
Burada ihfa yaptık şurada. Halakal insane derken burada ihfa yaptık. Burada izhar yapıyoruz. Min alak, min alak, min alak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekram. Yine aynı bakın. Aynı kelime. İkra ve rabbukel ekram. İkra ve rabbukel ekram. Ellezî alleme bil kalem. Ellezî alleme bil kalem. İkra ve rabbukel ekram. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kellâ innel insâne leyadgâ. Burada idga, burada meddi munfasıl yaptık. Kella derken uzatıyoruz, meddi munfasıl yapıyoruz. Bu ayrı bir kelime. Burası ayrı bir kelime olduğu için meddi caizdi. Kella innel insâne leyadgâ. Burada gargara yaptık. Leyadgâ. Da harfi. Leyadgâ. İkisi de kalın harf. Nereden çıkıyordu mahreç yeri? T, D, Da. Üçü de aynı yerden çıkıyordu. Ee, ön, üst, ön dişlerimiz, seniye dişi dediğim dişleri dediğimiz üst ön dişlerin iç kısmına vurup çekiyoruz. L, Y, D, G, G, G harfi de boğaz harflerinden uzatıyoruz. Meddi tabi yaparak duruyoruz. Son kez okuyalım. Kella innel insane leyedgâ erra'âhu istaghnâ. Erra, erra, en demedik. Niye? Sakin nundan sonra ra geldiği için lam, ra, idgam bila gunne harflerindendi. İdgam ettik. Gunnesiz erra, erra, e, erra, e, e diye de uzatıyoruz. Erra, e, hüstagna, erra, e, hüstagna.
Bir kez daha okuyalım. Er-ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbiker rucu'a. İnne ilâ rabbiker rucu'a. Nunu müşeddedelerde tutuyoruz. Hep söylediğimiz gibi. İnne ilâ rabbiker rucu'a. Era'eytellezî yenhâ. Era'eytellezî yenhâ. Yenhâ. Burada izhar yaptık. Yenhâ. Yine meddi tabi yaparak duruyoruz. Era'eytellezî yenhâ. Abden izâ sallâ. Burada gargara yapıyoruz. Abden. Burada izhar. Burada gargara. Abden izâ, izâ peltek. İzâ sallâ. Abden izâ sallâ. Era'eytellezî yenhâ. Abden izâ sallâ. Era'eyte in kâne alel hudâ. Era'eyte in kâne alel hudâ. Burada ne var bakalım. Era'eyte in derken ihfa yaptık. İn kâne alel hudâ. Ev emera bit-takva. Ev emera bit-takva. Ev emera bit-takva. Burada da gargara yapıyoruz. Son kez okuyalım. Ev emera bit-takva. Evet, yine ayet-i kerimelerin sonunda e, meddi tabi var. Hemen hemen hepsinin sonunda meddi tabi yaparak duruyoruz. Şuradan devam edelim. Eraeyte in kezzebe ve tevella. Eraeyte in ihfa yaptık. Eraeyte in kezzebe kezzebe peltek kezzebe ve tevella. Eraeyte in kezzebe ve tevella. Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Elem ya'lem bi sakin mim, cezimli mimden sonra B harfi geldiği için tutuyoruz, hemen geçmiyoruz. Dudak ihfası diyorduk. Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Kella le illem yentehi lenesfe'an bin nasiye.
Kella le in demedik. Niye? Sakininden sonra lam geldiği için idgam bilagunne yapıyoruz. Le illem yen ihfa yaptık. Yentehi kasır diyor bakın. Uzatmadık buradaki hi'yi. Normalde uzatılırdı kendinden önceki harekele ama bunu uzatmıyoruz. Yentehi uzatmadan hemen devam ediyoruz. Bir daha okuyalım. Kella le illem yentehi lenesfe'an bin nasiye. Lenesfe'an bi. İki üstünden sonra B geldi. İklap yaptık. Lenesfe'an bin nasiye. Bin nasiye. Sat harfini kalın okuyalım. Ne demiştik? Durunca H diye duruyorduk. Bin nasiye. Nasiyetin kâzibetin khâdi'e. Nasiyetin kâzibetin khâdi'e. Bir daha okuyalım. Nasiyetin ihfa yapıyoruz. Kef harfi gelmiş iki esreden sonra. Nasiyetin kâzibetin. Burada da izhar yaptık. H harfi. Bu sefer iki esreden sonra H harfi geldi. Altı harf. Altı harften birisi de H idi izhar harflerinden. Nasiyetin kâzibetin khâdi'e. Evet, şimdi buradan itibaren bakın. Felyed, burada galgale yapıyoruz. Felyed'u, felyed'u, boğazımızı sıkalım. Felyed'u nadiye, felyed'u nadiye. Bir daha okuyalım. Felyed'u nadiye. Son kez okuyalım. Felyed'u nadiye. Sened'u zebaniyete kella. Burada duralım. Sened yine galgale. Sened'u zebaniyete kella. Bir daha okuyalım. Sened'u zebaniyete kella. Şimdi burası bakın secde yazıyor. Burası secde ayeti. Dolayısıyla ne yapacağız? Bunu okuduğumuz zaman secde yapmamız gerekiyor.
Ya hemen okuduktan sonra veya dersimiz bittikten sonra secde yapabiliriz. Kella, biz burada durduk. Buradan geçiş yaptık. Burada durduk. Ayet sonu burası. Burada da durabiliriz. Evet, burada duralım. Sened'u zebaniyete kella la tudi'hu vescud ve qterib. Burayı birkaç kere okuyacağım. La tudi' tudi' kalın harf. Di' boğazımızı sıkıyoruz. Biraz zor olabilir. La tudi'hu, hu zamirini uzatmıyoruz. Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi yok. La tudi'hu vescud, vescud. Burada da galgale yapıyoruz. Vescud ve qterib. Burada da galgale, en sonunda da galgale yaparak duruyoruz. Ve qterib. Hepsini bir daha okuyalım. Hatta şuradan itibaren şuradan sonuna kadar okuyalım. فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةَ كَلَّا لَا تُدِعْهُ وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ. Sadakallahul azim. Evet, böylelikle bu Sure-i Celile'yi bitirmiş olduk.